Eğer ki videoları bu zamana kadar izlemişseniz benim bir seri bittikten sonra belli dakikada hikayesi, karakterleri kimdir tarzı videolar yaptığımı, tabiri caizse oyunun her şeyini sömürdüğümü biliyorsunuzdur. Normalde planım Tommy Angelo kimdir videosundan sonra çeşitli karakterler için ayrı ayrı videolar yapmaktı. Fakat bunlar seriyi takip edenler için sıkıcı olduğundan ben de Salieri Suç Ailesi adı altında tüm karakterleri bir videoda anlatmayı tercih ettim. Okulların kapanmasına az bir zaman kaldı ve yarı yıl tatilinde Mafia üç de dahil olmak üzere bütün Mafya serisini bitirmeyi hedefliyorum. Şimdi videonun konusuna geri dönecek olursak Salieri Suç Ailesi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ennio Salieri tarafından emrinde bulunduğu Don Pepo'nun ölmesinin ardından kurulmuş. Oyun boyunca adı sıkça geçen Don Morello da bu adamın altında çalışmış ve ikisi bir zamanlar çok yakın arkadaşmış. Hatta Salieri adamın düğününde sadıçmış. İşler ne olduysa artık belli bir noktadan sonra değişmiş. Bu ikili karışıklığı önlemek adına zamanında Don Pepo'nun yönettiği kısımları sen şurayı al ben burayı alayım tarzında bölüşmüş. Ailenin başlıca para kazanma kaynağı elbette ki kumar, içki gibi yasa dışı satışlar, gümrükten lüks ürünler kaçırmak, haraç ve araba hırsızlığı. Little Italy'de bulunan Salieri'nin Barı isimli mekansa ofis ve illegal işler için paravan olarak kullanılıyor. bin dokuz yüz yirmi ve otuz arası iki ailede ara sıra birbirlerinin adamlarını hedef alsa da çoğunlukla kendi bölgelerinde takılıp resmi bir savaş başlatmıyorlar. Fakat Tommy'nin mafyaya girmesinin ardından Salieri büyük bir güç elde ediyor ve kendi bürosunu kurmaya çalıştığında işte her şey o zaman patlak veriyor. Salieri'nin restoranda keyifli keyifli yemek yerken saldırıya uğraması resmi bir savaşın başlangıç noktası olarak kabul edilebilir. Kendisi de bu duruma kayıtsız kalmıyor ve önce himayesi altındaki politikacıları susturuyor Morello'nun, ardından Morello'dan sonra en çok kazanan kişiyi öldürüyor ve nihayetinde de Morello'yu ortadan kaldırarak Lost Heaven'daki tek büyük patron oluyor diyebiliriz. Yani Kingpin. İşlerin çok iyi gittiği bu noktada ne oldu da ailenin sonu geldi diye soracak olursanız, buna verebileceğim en mantıklı cevap Tommy'nin mafyaya olan sadakatini kaybetmesidir. Salieri bizi aileye davet etmeden önce üç tane ana kural söylüyordu. Bunlar binada küfretmeyeceksin, polislerle karşı karşıya gelmeyeceksin ve biz uyuşturucu işine girişmeyiz. Oyunun sadece rahatlamak için isimli görevinde bizi proların arasına gizlenmiş elmasları bulmaya gönderdiğinde bu adam, şans eseri bunların uyuşturucu madde olduğunu öğrenen Tommy artık Salieri'ye olan sadakatini sorguluyor ve Paulie'nin görev boyunca sözünü ettiği banka soygununu yapıp emekli olma planları kurmaya başlıyor. Bu konu hakkında Reddit'te kısa bir araştırma yaptım ve oradaki insanlar bunca zamandır uyuşturucu işinde Morello'nun hakim olduğunu, fakat o gittikten sonra boşluğu Salieri'nin doldurmak istediğini söylüyor. Bir izleyicimin yaptığı şu yorumsa adamın alkol satışı yasal olduğunda artık para getirmediği için bu işe bulaştığını söylüyor. Fakat biz biliyoruz ki aile güç kazandığı sırada tüm parasını restoran, nakliye gibi yasal işlere yatırmış. Yani herhangi bir para kaygısından değil de ben güç zehirlenmesinden olduğunu düşünüyorum. Hikayenin geri kalanında ana seriyi takip ettiyseniz veya yirmi iki dakikada hikayesini izlediyseniz biliyorsunuzdur. Salieri arkasından iş çevrilmesinden hoşlanmıyor ve Sam'in de desteğini alarak Paulie'yi öldürtüp bize de kumpas kuruyor. Tommy bakıyor bu iş olacak gibi değil.
Benim bir eşim var, bir de kızım var. Ben en iyisi bu aileden bir çıkış yolu bulayım diyerek dedektif Norman'a bildiği her şeyi anlatıp gerekse ceza indirimi, gerek ailesine yeni kimlikler karşılığında koruma almak istiyor. Kişilik olarak baktığımızda Salieri her adımını hesaplayan ve oldukça cömert birisi. Rakibi Don Morello'ya göre öfkesini kontrol altında tutmayı başarabilen fakat bu özelliğini artık Frank etrafta olmadığından yavaş yavaş yitiren bir adam. Ekibin de aradığı en önemli özellik sizin zeki veya güçlü olmanız değildir. Sadakat sahibi olmanızdır ki bu da onun sonunu getiren en önemli unsur. Don Salieri hapse girdikten sonra bile bin dokuz yüz elli bir yılında Tommy'yi başkalarını öldürtebilecek kadar güç sahibi. Bunu da ekleyelim. Hiyerarşi sırasından devam edecek olursak Salieri'nin sağ kolu Frank Coletti'ye geçelim. Salieri'nin baş danışmanı ve en yakın arkadaşı olan bu adam, vakti zamanında köpeğiyle yarışlar düzenleyip bahis oynarken tanışmış kendisiyle. Tabii köpek artık eskisi gibi kazanamadığında Salieri onu boğmaya çalışmış, buna karşılık Frank de adamın burnunu kırmış. Hatta bu olay kendisinin ihanetinden sonra bile birkaç defa gündeme geliyor. Gerekmedikçe konuşmayan, duygularını göstermeyip tamamen katı bir mantıkla hareket eden bu adamın sizinle en büyük sohbeti zaten bu olayı anlattığı kısım. bin dokuz yüz otuz üç yılında Frank, Don Morello tarafından ailesinin hayatına karşılık Salieri'nin hesap defterlerini vermesi karşılığında şantaja uğradığında bunu kabul etmiş. Mafya hayatından usandığını dile getiren Frank, durumu Tommy'ye anlattığında karakterimiz bunu anlayışla karşılamış ve adamın gitmesine izin vermişti. Oyunun son görevinde öğreniyoruz ki aileye sadık birisi Frank'i Avrupa'da fark ediyor ve Salieri'ye haber uçuruyor. Yani ne kadar uzağa giderseniz gidin bu mafya hayatından bir kaçış yok. Zaten Tommy'nin de endişesi ve tüm bunları yapma motivasyonu bu. Şimdi geliyoruz oyun boyunca bize eşlik eden iki adama. Bunlardan ilki Sam Trapani. İlk tanıştığımız sahneden itibaren Paulie'ye kıyasla çok daha mesafeli ve sert görünen bu adam bir capo rejim. Yani Salieri'den sonra ona bağlı olan en yetkili mafya üyesi. Odaklanma ve disipliniyle göze çarpan Sam, her emri sorgusuz sualsiz yerine getirir, arkadaşlarına asla ihanet etmez ve Don'a karşı büyük bir sadakat besler. Fakat Frank tarafından hırs ve inisiyatif eksikliği var diye tanımlanır. Yani iyi bir askerdir fakat her zaman başkasının gölgesinde kalmaya mahkumdur. Tommy'ye oyun boyunca verdiği en önemli tavsiye ise hiçbir şey hakkında düşünmedir. Wiki sayfasında yazan tırıvırı bilgilere göre Sam karakteri Godfather serisinden tanıdığımız Sal Tessio'dan esinlenilmiş. Ayrıca kadınlarla arasının iyi olduğu, kendisinin tam bir lady killer olduğu da söyleniyor. Paulie Lombardo'ya gelirsek, tanıştığımız andan itibaren bize karşı başka bir yakınlığı var bu adamın. Artık boşboğaz ve pek de parlak olmayan zekasından mıdır bilinmez, Sam'e kıyasla çok daha fazla konuşur ve daha cana yakındır. Gerçi Wiki'de çok zeki olmadığı yazsa da bu adamın planladığı gerçekten zekice işler de var. Mesela içki damıtım fabrikasına sahip olan kişiyle dalavere çevirip malları kendi tarafına çekme, son bölümlerdeki banka soygunu vesaire hep bu adamın başının altından çıkmış. Wiki sayfasına baktığımızda kendisiyle ilgili oyunda olanların dışında pek bir detay göremiyoruz. Çünkü adamın tek görevi aslında hikayeyi tırmanma noktasına taşımak ve ölmek. Yani bu seride yanan kendisi olmuştur. Ailede pek isimleri geçmese de önemli iki karakter daha var. Bunlardan ilki bir zamanlar İtalyan ordusunda görev yapmış olan Vincenzo.
Ekibin silah gücünü sağlamakla sorumludur. Ne zaman bir çatışmaya gireceğiniz, bir yerleri patlatacağınız bir göreve başlarsanız ilk durağınız Vincenzo'dur. Karakter yine Godfather'dan Peter Clemenza'dan esinlenilmiş ve Definitive Edition'da çok daha heybetli ve tehditkar tasarlanmıştır. Ayrıca bir de araba işleriyle ilgilenen Ralph var. Söylediklerine göre bu adam motor konusunda çok becerikli. Ne zaman bir çalıntı araba getirseniz kendisi ilgilenir, parçaları tamir eder ve kullanıma hazır bir şekilde garajda tutar. Elbette ki majör olsun minör olsun Tommy'nin işbirliği sayesinde tüm karakterler gibi onlar da hapsi boyluyor. Yaklaşık bin kelimelik çerez bir video olduğunun farkındayım. Hatta şu an muhtemelen birçoğunuz o kadar bekledik gelen video bu mu diye sitem etmeye başladınız. Bu karakterler hakkında daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz ana seriyi seyredebilir veya yirmi iki dakikada oyunun tüm hikayesine göz atabilirsiniz. Pazar günü umuyorum ki Mafia ikiye başlamış olacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Videoyu beğendiyseniz daha fazlası için bana motivasyon sağlamak adına like ve yorum atmayı unutmayınız. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiyede bulunduysanız dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilir, tek seferlik desteklemek isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Benim param yok, öğrenciyim, sadece izliyorum derseniz videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.